Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz hanımlar. Biraz yorgunuz. Düğün telaşımız vardı. Uzun zamandır e, video çekemiyorum hanımlar. E, düğünümüzden dolayı yeğenim evlendi. Memleketten gelen misafirlerimiz vardı. Şimdi ah, İnşallah Allah kısmet ederse küçük de olsa şöyle bir e, oya örneği paylaşmak istiyorum sizlerle. Hanımlar, e, oya modeli paylaşacağım. Oya şöyle bir küçük bez parçası etrafında göstereceğim ben size. Siz istediğiniz yazmaya, istediğiniz renkte uygulayabilirsiniz. Ben şöyle iki tane, bir siyah bir pembe ip kullanacağım hanımlar. Dediğim gibi siz e, öreceğiniz yemeninin rengine göre iplerinizi ayarlayabilirsiniz. Hanımlar bakın şöyle e, kenarına iki zincirle tığ battımı yaptım. Bu şimdi kumaş biraz kalın olduğu için tığ battı biraz e, kaba durdu. E, yemeni de daha güzel, daha kibar duracaktır. Şöyle tığımı sıkılama imleği aldım. Siz e, yemeninizin dört bir etrafını tığ battısını yaptıktan sonra ilk tığ battının içerisine şöyle ipinizi tutturun. Tutturduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. Şöyle etrafından batarak bir tane pimpirik yaptım. Hatta şöyle zincire bata, batabilirsiniz hanımlar. Üçüncü zincire batın. Hani kaymaması için. Üçüncü zincire batarak bir tane pimpirik yaptım. Başlangıcımız böyle. bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine iki defa doladım. Aynı noktaya bakın. Aynı tığ battının içerisine battım. Bir tanesini tek, iki, iki, iki çekerek yani dört seferde yukarı doğru çıkış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Ara boşluğa girerek bir tane pimpirik daha yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine bir, iki defa doladım tığımın. Bakın hanımlar. bir, iki, üç, dördüncü. Dördüncü tığ batıya girdim. bir, iki, üç ve dört. dört seferde yukarı doğru çıkış yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Hemen boşluktan bir tane pimpirik yaptık. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki defa doladım. Aynı battığım yere tekrardan tığım batıyorum. bir, iki, üç ve dört seferde yukarı doğru çıkış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın şu iki tane V gibi gözükenin arasından tekrar pimpiriğimi yaptım. Bakın şöyle. bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine iki defa doladım. Tekrardan hanımlar bir, iki, üç, dördüncüye geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört seferde yukarıya doğru çıkış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar ara boşluğa girip bir pimpirik yaptık. bir, iki, üç zincir çektik. iki doladık. Aynı noktaya tekrar tığımızı batıyoruz. Yine dört seferde yukarıya doğru çıkış yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın hemen bu boşluktan tekrar ikinci pimpiriği yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. İki defa doladım. Tekrar bir, iki, üç, dört. Bakın bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya girdim. Tekrar dört seferde yukarı çıkış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu şekil hanımlar yemeninizin dört bir etrafını yapacaksınız. Ben şimdi model olduğu için küçük bir parça gösteriyorum hanımlar. Dört bir etrafını yaptıktan sonra üzerine uygulayacağımız modele geçeceğiz hanımlar. Evet, bakın kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört tane yaptım. Ben şöyle bir iki tane daha yapıp geleyim. Evet hanımlar, bakın bir iki tane daha yaptım. Dediğim gibi hanımlar az önce de söyledim. Ben modeli olduğu için şöyle küçük bir parça uyguladım. Siz yapacağınız yemeninin dört bir etrafını bu şekilde tığladıktan sonra yapacaksınız. Bu şekil yaptıktan sonra ikinci ipliğimize geçiyoruz. Yani ikinci rengimize geçeceğiz. Şöyle bir tane tığıma sıkılama zinciri atayım. Evet. Attık. Bakın şu ilk yaptığımızın hemen şu, şu V şekli var ya, V şekli olan orta bölümünden şöyle bir tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İçerisine girdim ve şöyle bir tane yine pimpirik yaptım hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. yedi zincir çektikten sonra tam şuradan bir ikinciye tığımı geçiriyorum. Bir pimpirik daha yaptım. Bir zincir çektim. Üzerine aldım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. bir, iki, üç. üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen şu ara boşluğa tekrar bir tane pimpirik yaptım. Yaptıktan sonra hanımlar bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bakın şu iki tane V gibi olan ortasındaki üç zincirli boşluğumuz var ya. O üç zincir, üç zincirli boşluğa tığım batıp bir tane sık iğne oluşturdum. <clears throat> Tekrardan bir, iki, üç zincir çektim. Hanımlar sesimden dolayı özür dilerim. Ee, düğünümüz vardı dediğim gibi. <sighs> Yorulduk, terledik, oynadık derken sesler gitti. üç zincir çektik, üzerine aldım. Tekrardan bakın şu V gibi olanın orta bölümüne girdim. bir, iki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen bir tane şuradan girip bir pimpirik yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Bakın şu kök bölümünün hem şuradan yani bir ikincisine, ikinci zincire yani tığımı geçirip şöyle bir pimpirik daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. bir, iki, üç. üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere tekrar bakın boşluğa bir pimpirik daha yaptım.
Siyah üstü siyah olduğu için biraz şey duruyor ama. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen şu aradaki boşluğun içerisine sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine ip aldım. Bir sonraki V şeklinde olan yerin içerisine bir ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bu şekilde devam ediyor hanımlar. Modelimiz çok güzel, çok basit, çok da harika duruyor hanımlar. Yemeninizin rengine uygun iplerinizi ayarlarsanız gerçekten muhteşem bir model. Evet, yedi zincirimizi çektik. İkinci zincire geçiş yapıyoruz şuradan. Bir tane pimpirik oluşturuyoruz. Bir zincir çektik, üzerine ipimizi aldık. Aynı boşluğa tekrar batıyoruz. bir, iki, üç defa da çıktık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Tekrar boşluğa girip yine pimpiriğimizi yaptık. bir, iki, üç zincir çektik. iki V'nin arasındaki üçlü zincirin boşluğuna bir tane e, sık iğne ile bağladık. Şöyle üç zincirimi çektim. Bakın şöyle bir göstereyim önce hanımlar. Modelimizin güzelliğini gerçekten hanımlar, model çok güzel. Harika bir model. Çok tatlı bir model. Yemenlere çok yakışıyor. Çeyizlere çok yakışan bir model hanımlar. Ben şöyle birkaç tane daha yapayım geleyim. Evet hanımlar, ben iki model daha yaptım geldim. Bakın hanımlar, ütüsüz hali bile çok güzel. Gerçekten harika bir model. Örmenizi tavsiye ederim. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinizden Allah razı olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.